Bugüne kadar yaptığım en sıra dışı kurtarma görevi asansörde sıkışan atı çıkarabilmekti.
Bu mu sıra dışı? Ben bir maymunu bacadan çıkarttığımı hatırlıyorum.
Ee, efendim, sizler bu kurtarmalardan birinin canlandırmasını yapacak mısınız peki?
Elbette. Şimdi önce hangisini yapsam? Buldum. Bir kovan arıyı barbeküden dışarı çıkarabilmek.
Aa, bu mu sıra dışı?
Sanırım uzun bir gün geçireceğiz.
İşte her şey hazır.
Evet, bu da öyle. Ne dersin Bronwyn? Yeme de yanında yat, öyle değil mi?
Ah, harika olmuş Mike.
Vay canına, şu pastaya bakın.
Anne, Norman sürpriz diye bağıracak.
Oh, içine nasıl gireceğim?
Böyle, hadi gel de sana göstereyim Norman.
Fritözleri ısıtsam iyi olacak. Bir milyonuncu müşterimize müesseseden kızartma sunmak istiyorum.
Çok üzgünüm eski dostum Steel ama bir halat çekme ekibini fasulye dolu havuzdan kurtarmak, opera şarkıcısını ağaçtan kurtarmaktan çok daha sıra dışıdır.
Aa, buna katılmıyorum. Benim opera sanatçım sanatçısı elinde ödülünü tutuyordu.
Bütün bunlar sayesinde hiç sıra dışı kurtarma görevinde bulunmadığımı öğrenmiş oldum.
Üzülme Penny, eminim bir gün yaparsın.
Aa, orada havalar nasıl Norman?
Biraz karanlık.
Aa, bak Moose Roberts geliyor. Bir milyonuncu müşteri o olabilir. Ha, geçip gitti.
Evet, yağ ısındı ve hazır.
Umarım bir milyonuncu müşteri hemen gelir.
Evet, bacaklarım uyuşacak.
Şşş, Norman.
Bakın, Dilis geliyor. Galiba içeri girecek. Hazır olun.
Oo, çok heyecanlıyım.
Ah, hazır olun millet.
Sevgili Norman'ımı gördünüz mü? Ne bakıyorsunuz öyle?
Sürpriz!
Aa, ah, neler oluyor böyle?
Sen bir milyonuncu müşterimizsin Dilis.
İşte senin için yaptığımız sürprizimiz.
Aa, sürpriz buymuş. Ne kadar büyük bir pasta. Ah, keşke Norman'ım da görebilseydi.
Norman, pastadan fırlasana.
Çıkamıyorum.
Aa, Norman'ın sesini duydum sanki.
Duydunuz, pastanın içinde.
Norman'ımı pastayla mı pişirdiniz? Oo!
Hayır, pastayı tahtadan yaptım.
Ne?
Efendim, bugün düşündüğünüz kadar yoğun bir gün olmadı.
Evet Sam. Çay içecek vakit bile bulduk. Aa, sanırım biraz erken konuştuk değil mi? Oh, Charlie'nin teknesinde yine sorun çıkmış ve Neptün'de sürüklenip uzaklaşmış. Oh, Sam, sen Mercury ile pompayı rıhtıma götür. Ben de Tom Thomas'ı arayayım. Helikopterle gelip seninle orada buluşsun.
Peki efendim.
Aa, Norman Price denizdeyken günün yoğun geçeceğini biliyordum. Ah.
Batacak mıyız anne?
Hayır Norman. İtfaiyeci Sam bizi kurtaracak.
Ben yapmadım.
Penny, Elvis, teknedeki suyu pompayla boşaltmaya başlayın. Ben gidip Neptün'ü getireceğim.
Merhaba Sam. Neyse ki tam zamanında geldin.
Hepinizin iyi olmasına sevindim. Herkes binsin.
Hadi Mandy, önce sen. Sonra sen Norman, sonra da sen Dallas.
Penny, sıra sende. Elvis, biz rıhtıma gidene kadar pompalamaya devam et.
Baş üstüne kaptan.
Memur Steele, herkes kurtuldu. Şimdi rıhtıma geliyoruz.
Norman Price, bugün olanlara senin sebep olduğundan ciddi şekilde şüpheleniyorum.
Ama ben yapmadım.
Evet, ben yaptım. Çok özür dilerim.
Sen mi? Deniz? Yani, yani Norman değil miydi?
Sadece Norman'ımın balık tutmasına yardım etmek istemiştim.
Oh, Norman yapmamış ya. Oh, affedersin Norman.
Aa, tek bir balık bile tutamadım. Balıkçı rozetimi alamayacağım şimdi.
Merak etme Norman. Teknem tamir olur olmaz seni yine götürebilirim.
Yaşasın!
Ama bu sefer anneni evde bırakmalıyız.
Söylediğin gibi duman alarmı da taktırdım Sam.
Harika. Şimdi çalışıyor mu diye bir test edelim.
Bence gayet iyi.
Ha, güvenlik denetiminden geçtin Mike. Tebrikler. Harika.
Harika. Su ısıtıcıyı açayım da kutlamak için birer fincan çay içelim, olur mu?
Hmm, harika. Anlayacak mı acaba?
Cridlington! Neden orada oturuyorsun? Neler oluyor? Çayım nerede kaldı benim?
Ee, şey, işte burada efendim.
Ee, Neden o sandalyeye yapışıp kaldın Cridlington?
Ee, o... Değerli kupanızı tamir etmek istemiştim ama çok fazla yapıştırıcı kullanmış olmalıyım.
Ne yaptın böyle? Seni çekip kurtarmam gerekiyor. Hazır mısın? İşe yaramıyor. Kıpırdamadı bile. Ne? Au, au. Aa, bu sandalyenin arkasında da yapışkan varmış. Şimdi ben de yapıştım. İnanamıyorum.
Bu çok heyecan verici.
O kadar da değil aslında. Ben bir sürü trene bindim.
Norman, biz oldukça sabırsızlanıyoruz, öyle değil mi Mandy?
Aa, evet anne. Bak, Bay Griffin geliyor.
Herkes binsin bakalım. Norman sen de. Gel Nipper, ben dönene kadar bahçede bekle lütfen. Çay mataram, içeride unuttum. Frenleri çektim, hemen dönerim. Bu ses de ne böyle? Oh, olamaz. Dur.
Daha çabuk Cridlington. Acil yardım çağrısının sesini duyuyorum. Ofise gitmemiz gerek. Ha, ha, hı, oh, ay.
Oh, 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 oh.
Oh, parmağım olamaz. Ah, öylece oturup durma Cridlington. Yırtıp oku hadi şunu.
Olamaz.
Ne var? Ne olmuş?
Tren istasyonundan Garrett. Pontypandy yıldızının tek başına hareket ettiğini ve içinde yolcu olduğunu yazmış.
Mikrofona. Çabuk onu önüme doğru it. Oh, oh. Ah, oh, oh. Sam, Tom. Çok ciddi bir kaçak tren vakası var. Derhal istasyonda buluşalım. Evet, tekrar ediyorum. Derhal.
Bir, iki, üç, çek!
İşe yarayacağını hiç sanmıyorum efendim.
Hmm, haklı olabilirsin. Çekip çıkaramıyorsak geriye tek bir seçenek kalıyor. Platformu hemen kesmemiz gerekiyor.
Oh, hayır.
Ne tarafa gitti?
Tarlanın karşısına, şu tarafa. Onu tutmaya çalıştım Sam.
Merak etme Norman, artık ben buradayım.
İmdat!
Sakin ol Sera. Merdiven getireceğim.
Bağırma sesleri duydum. Sorun ne?
Buradayım. İmdat!
Merdiveni boş ver. Daha iyi bir fikrim var benim.
Yardım edebilir miyim Sam?
Bunun diğer ucunu tut Muz. Ama sıkı tut. Tamam Sera. Şimdi ellerinle tutunup kendini sarkıt lütfen. Şimdi düşerken sırt üstü düşmeye çalış, tamam mı? Evet. Artık atlayabilirsin.
Ay, ay.
Vay canına, bu eğlenceli görünüyor.
Hayır efendim, lütfen.
Kenara çekil Cridlington.
Durun. Siz güzel kamyonuma ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Oh, Jüpiter sıkıştı ve Chef Boyce platformu kesmek istiyor.
Ne? Buna hiç gerek yok.
Senin daha iyi bir fikrin mi var?
Aslında var. Neden lastikleri indirmiyorsunuz ki? Araç alçalırsa onu çıkarabilirsiniz. Değil mi?
Bu fikir işe yarayabilir Steel.
Burada neler oluyor efendim?
Bu benim hatamdı Sam. Platformu düzgün kilitlememişim. Benden beklenmeyen bir hata. Belki kendime bir gözlük almam gerekiyor. Ha?
Ama Memur Steel tam bir kahramandı. Harika bir plan yaptı. Öyle, öyle değil mi efendim?
Şey ya, <laughs> hala bir iki numara çeviremeyecek kadar yaşlı değilim sanırım.
Aa, sırtınız nasıl? İyi misiniz efendim?
Ha? <laughs> Ha bak, dimdik duruyorum ve sırtım da gayet iyi durumda.
O zaman işe dönmek ister misiniz?
Oo, kesinlikle. Tabii Şef Boyce da sakınca görmüyorsa.
Oh, evet. <laughs> Elbette. İstasyon yine Memur Steele'in becerikli ellerine emanet olacak.
Hoşça kal yaşlı dostum.
<laughs> Yaşlı dostum. <laughs>
Cridlington, sırıtıp durma orada. Şu kamyonu çıkar ve lastikleri de tekrar şişir.
Ha, geri dönmeniz bir harika.